Merhaba arkadaşlar, oyun başlıyordan ben Çetin.
Ben de Emir.
Bugün Shards of the Void ya da nasıl okunuyorsa onu oynuyoruz. Evet Emir, sendeyiz.
Aynen. Bendeyiz.
Uzun zamandır video gelmiyordu, onu anlat.
Uzun zamandır video gelmiyordu ve üzücü bir haber. Üzücü haberi Çetin söylemek istiyordu.
Dır. Abi niye ben söylüyorum? Bizim premiumlar G G. G G. Good game.
Tüm premiumlara elveda. Sensiz olmaz bu hayat.
<laughs> Evet, şimdi bu Shards of Shards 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 of the Void işte ne demek?
Yo yeah. <laughs>
Karanlık neydi lan? Karanlıklardan oluşan parça. Neydi lan?
Karanlığın içindeki parçacıklar.
He, onlar işte bu dünya patlamış mı ne? Sonra parçacık.
Biz önceden bu seri çekiyorduk. E, seriyi çekiyorduk.
Aynen.
E, Göktuğ ile birlikte. Çetin yok.
O, o zamanlar az kişi vardı.
Şimdi milyonlarca insan.
<laughs> Bir bin. Her neyse. İşte burada yünler her galiba her dünyadan bir tane yün çıkıyor.
İşte şunlar şart var ya. Şu adacıklar var.
Evet.
Onlara gidiyorsun. E, or içindeki şeyi alıyorum. Şey neydi onun adı? E, sandıktan yün alıyorsun. Böyle bir iki üç diye gidiyor işte.
Evet evet.
Bizim amacımız ona kadar gelmek hadi.
Şimdi kanki kolaya al, kolaya. <laughs>
Aynen. Zaten kolay da.
Çünkü çok zor ya. Tamam, çaktırma.
Neyse gel ağaç keselim. İlk şart burada.
Hemen.
Ben şu
Abi şurada chest'te var ki.
oha alanı alıyorum.
Chest'te, chest'e baksana oğlum.
He aynen.
İşte chest'te istediğimi alalım şöyle. Yarısını alalım.
Böyle kendine bir kitap. Niye yayı sen aldın?
Niye alınmıyor mu?
Niye sen alıyorsun yayı? Dayak mı istiyorsun?
Almayayım mı? Ha, almayayım mı?
Ben almak istiyorum.
Ben ama aldım. Ha burada R brown.
Bilmiyor mu bunu? He işte bunu da anlatalım. Ya önceki videoyu işte yine anlattık işte o zaman. Ee, burada birkaç tane şeyimiz var. Lan bunların İngilizcesi neydi adamların?
Ne?
Bu adamların İngilizcesi.
Village.
Aynen villager.
Köylü.
E, köylülerden böyle altı tane köylü var. Bunların, bunların hepsi ayrı bir şey satıyor.
Aynen öyle. Bu kadar basit.
Bu mesela armor ve şey kılıç mılıç. Bunun için bu dünyadan, dünyadaki chestlerin içinden bulduğunuz zümrütler. Zümrütler oyunda para değerinde.
Evet söyle. <laughs> Ben de. Aha ne oldu lan? Oha. Emir.
Evet.
Oğlum benim oyun neden bu tarafa çekiyor lan?
Benim oyun sola çekiyor. Karakter sola çekiyor.
Ha?
Karakter sola çekiyor kendini.
Za tuş basılı kalmış.
Heh tamam tamam. <laughs> Sen
Gel bir tane şey bulalım o zaman. Ee, bulalım diyorum.
ne?
Crafting table yapalım da.
Ben yapalım.
Allah.
Evet işte buna başlayalım dedik. Sade sor.
Sadece survival çektik, fail oldu.
Aynen ama çekeceğiz yani.
Kanka ben bizim setleri yapıyorum.
Tamam. Sade survival çekmemizi istiyorsanız beğenin. Değil mi?
Like atın.
Like. Hani böyle şey tuşu elinde böyle yapıyorsun ya. Neydi lan o? Her neyse. Aa, burada yemekler var.
Ee, bu arada webcam'de videolar çekeceğiz.
Evet inşallah.
Ama bir sorunumuz var. Skype'tan çekeceğiz webcam'i. Bunun için benim, ben hariç herkesin gözükecek.
Ha ha ha.
Onun için iki kişiyle değil daha çok kişiyle video çekeceğiz. Yoksa tek şu chat'in tipini görmek için webcam'e ne gerek var? Alın.
Şu an küstüm.
Güzel kanka. Yılan çocuk. Atıyorum zırhlarını. Zırhları atıyoruz. Oynayı veriyoruz. Attım. Hepsi bana gelecek.
<laughs> Bir tane şey geldi.
<laughs> Tamamdır. Hadi gel alalım.
Göğüslük nerede?
He bende. Gel al. Attım. Attım.
Bekle yemekleri atayım.
Al bunu da al sen. on altı tane bisküvi var sende değil mi? He?
otuz iki bu kurabiye mi?
Hı hı.
otuz iki tane var.
He tamam.
Al sana havuç vereyim.
Bana bana sekiz tane ver.
Havuç verdim. Nerede şeker? Ha, şurada ekmek de yapayım.
Tamam bekle, gel chest yapalım bir tane. Ben de zümrüt olanları.
Hemen şöyle. altı tane de ekmek oldu. Neredesin? Heh. Al ekmeği.
Şöyle bir koyalım. Kanka sen iki tane kılıcı aldıysan bir tanesini bırak.
Ben bir tane aldım. Ben de zümrütü koydum içine.
Nasıl bir tane alıyorsun?
Ben bir tane aldım oğlum. Hadi hadi.
Her neyse.
Hadi girelim artık. İşte buradan bu, bu dünyadan yün çıkıyor mu Demir?
Yün çıkıyor evet.
Tamam.
Şimdi şuradan aşağı ineceğiz.
Aa şura. Çok sıkıntı bir yer. Aa nasıl ineceğiz? Atlayacağız mı ileri? Sen tabii pro yol. Evet. İşte video gelmiyor çünkü tatilleri falan. Tatil. Kop kop.
Tatildeydik.
Aynen.
Nefes aldık.
Nefes. Tabii ben gitmedim. Yani gittim de. Bir hafta gittim. Bu Emir bir ay gitti.
Yok lan.
Bodrum'a gitti değil mi?
Yani.
<laughs> Yol yap. Ne abi? Şart bir.
Humble, humble beginnings, beginnings.
Vaa!
Hadi girelim artık. Abi torcumuz falan da yok ha.
Bu arada üzücü bir haber.
Oğlum.
Okulların açılmasına son yirmi altı gün.
Kanki biz kazma almadık.
Hele loy loy.
Loy kibar yorum esmer. Loy. <laughs> Elle kır elle elle.
Bekle, ona gerek yok.
Aa. Torcum varsa niye koymuyorsun?
Olsun oğlum, yine de doğacak.
Oğlum bu Peaceful'da mı?
Evet.
Kolayı alsana.
Ay pardon işte izle.
E hiç canavar yok.
Bekle bir daha alayım.
Burada burada canavar yok, canavar.
Aldım. Abi alır almaz ya.
Almaz olaydım. <laughs>
<laughs>
Kaç. Kanka burada şey yapsana, itemlerin gitmemesi için ne yapıyorduk?
Eee.
Ha, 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 ha.
Emir O B. Adım da süper ya.
Abi öldürdüm, dur.
Eğer kendi premiumlarımızı alırsak ismini böyle yapacağım.
Al abi. Dur eşyalarını açacağım.
Altın elma. Bekle şey yapayım ben. Eee Game Rule Keep Inventory yapacağım.
Aynen.
True. True, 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 true.
Bak bende ne var.
Benim kurabiyelerim falan vardı. Onlar nerede?
Ha, burada.
Ölmüyor ki ayol.
Bak. Neymiş lan bu benim? Darbe iki. Kanka bana bu
Abi bizim hemen pickaxe yapmamız lazım.
torç koy abi. Bu torç abi.
Abi torch koyduk da ne oldu? Hem benim torchlarım sende.
otuz bir tane torç var.
Bana ver şeyini. Azıcık.
Hmm. Bak şu şeyden çıktı.
Torch'un yarısını bana ver işte ya.
Al. Al al al.
Bu kitabı biliyorum işte.
Hadi bakalım. Allah Allah Allah. Arkamdan geldi lan. Oh. Şok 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 şok. Sen niye gülüyorsun? Dur hemen şöyle torç koyalım dolanarak. Bling.
Kanka gittiğin her yerde torch olsun. Yoksa... Iıı.
Heh tamam. Hadi bakalım. Burası daha uzun ya.
Abi ya lanet. Uf.
Abi.
Aha. Şurada var bir tane. Sen oyala ben çalıyorum.
Lan.
Çok az. Allah. Yarım kalp. Ah!
Abi kazma yapsana. Please. Abi niye hemen açıyorsunuz?
Abi çok zahmetli ya. Yukarı çıkar yaparız.
Abi bu to bu meşale hiçbir işe yaramıyor ya. Bak yine çıkıyor kodumunun skeletonları ya. Şunu öldür ya.
Geciktiriyor sadece abi. Ne istiyorsun abi ya? Bir de gerçek ışık koyuyor.
Şimdi oğlum hiç oğlum biz neden kazma yapmadık? Mal gibi girdik içeri. Hı.
Game mode'dan alsak yanlış olur değil mi?
Olur tabii. Çık yap.
Kapıyı kırma abi, gel şu şeyi kıralım oradan oraya.
Ben de <laughs> kapıyı kırdım. Dur kıracağım. Elim kapıyla kırıyorum. Kapıyı kır. Hadi oğlum.
Hayır. Hadi be.
Al kanki.
Odun. Odun direkt şey yapar.
Aha. Aha aha aha. Taş çıktı dur. Hemen kazma yapalım. Hemen.
on dakika oldu.
on dakika.
Ay, kırk dakika falan yapalım.
Tamam. Şimdi al kazmayı.
Tatilden gelişimizin şerefine.
Yani. Oğlum e, demir kapıyı elinle kırınca geliyormuş lan yine.
Oha iyi.
Ha creeper.
Uf.
Kanka ben sana tabii ta fazladan taş kılıç açtım. Versen onu bana. Benim şimdi altın kılıç kırılacak.
Yok kanka, bende bir tane var vallahi.
Aa.
Bir tane fazladan taş kılıcım var.
Tamam işte.
He taş kılıç al.
Aa, aa,
Kanka. Uf.
ah, ah, bu ne ya?
Woo.
Ne oluyor? Ah, ne oluyor? Torç, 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 torç.
İyi baltam oldu bir tane güzel. Kanka şey yapalım, sen oraya çık, okla tara bunları.
Abi. Abi. Orası var ya çok kötü ha. Hayatta yapamayız orayı.
Göreceksin. Uuu Camilito.
Abi sen oyala oyala.
Altın elma yedim ben bir tane. Bekle ben bunları oyalayayım, sen abi.
Abi bende lag var.
Bende yok abi şimdi.
Ya da bana vurmuyorlar. Dur bakayım. Ha bu creeper bug'a girmiş. Dur.
Heh, hadi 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 hadi.
Oo. Kanka şu okçuyu öldür, çok az canım kaldı.
Aha beyaz yün aldım. Beyaz yün aldım.
Kanka şu okçuyu öldür, öleceğim.
Geldim. Aa okçu vurulmuyor. Bug'a girmiş.
Of.
Lan vurulmuyor lan bu okçuya. Ha? Ben vuramadım ya da. Ve dün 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 dün. Şuradaki şuradaki chest.
Hayvan hepsini almış.
Oğlum zaten orada full şey vardı. Beyaz yün. Hadi gidelim. Yünlerimizi koyalım.
Gel gel, daha bitmedi.
Nasıl oğlum, bitti, beyaz yün aldık işte. Aa da da di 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 da da da.
Bekle, böyle yapacağız. Geçer bunlar gerçi orada. Zehirli.
Zehirleme.
Gelin beyler gelin.
Abi sen onu oyala, ben oyala. Kır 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 kır.
Tamam şimdi bunlar da şey var abi ikisi. Oo kanka buna bak. Buna böyle şeyler var mıydı la, unuttum. Kanka kendi yarısını al. Tamamdır. İyi la, çok iyi gidiyoruz.
Şey aldım abi, bu ne lan? Over shield. Over shield.
İksir ya. Kanka atma şimdi.
Yatak da var.
Çok fazla chest yapmamız lazım.
Aa, şimdi.
<clears throat>
Aynen ha.
Yedek taş kazmalar falan lazım.
Aynen. Ben arkandayım.
Sen neredesin abi, ben gidiyorum.
Bir bak.
Bana bir tane yay yapmamız lazım. Sen oyala, ben kırıyorum. Tamam.
Zaten almıştık. Hadi gidelim.
Bu zümrütleri biriktirelim abi, sonra ben biliyorum altta bir tane villager var.
Hı.
Ondan alırız.
Tamam. Aha akşam olmuş. Hadi uyuyalım zaten de. İlk uyuyalım, sabah.
Oğlum Shards of the Void'u bilmiyor musun sen?
Ha burada uyulmuyor. Burası hep akşam.
Var, uyuluyor kanka, uyuluyor. Uyumaya gerek yok. Uf, benim zırhlar gidiyor. Neyse, ben de iki tane yatak var.
Bende de iki tane yatak var.
Şimdi de koyalım şuraya. Ben yatıyorum. Yat hadi.
Ben de yatayım. Evet bakalım. İlk beyaz yünümüzü koyacağız. Hadi.
Çetin sen koy bakalım.
Heh. Dı dı dı. Bu ne lan? Ha skeleton.
Nerede?
Şurada.
Uf, büyülü yayı var.
Hadi koyuyorum. Hadi gel. Sene ne bir tane. Vatana millete hayırlı olsun.
Bekle. Oldu.
Dı dı dı. Evet.
Gel şimdi chest yapma vakti.
Chest, chest, chest.
Oo, potato.
Potato. Ay. Şimdi chest yapalım.
Ben şey yapacağım, ocak yapayım bir tane. Sen bana tahta ver abi, tahta çok önemli. Odun yapacağım ama şey e, potatoları yapayım. Yiyecek kaynağı. Ee, tamam, bayağı tamam.
Aa,
Yeter. Şimdi chest yapmamız lazım bayağı.
ben chest yaptım abi de. Ama sadece dört tane, e, iki tane yaptım. Buraya koydum. Emerald'ları koydum buraya.
Nerede abi? Nerede? Heh, tamam. Abi adamın koyduğu yere bak ya.
Aa, meşale kalsın. Bu kalsın. Demir kapıyı koy. Cam kalsın. Kemik. Hocam şunu koy. Tamam.
Abi düzenlice koyalım bunları. Ben bir dünyayı şey yapacağım abi.
Ne yapacaksın?
İskeletonlar doğup duruyor. Ee, aydınlatacağım biraz.
Bir dakika.
Of. Coşmuş bu koyun.
<laughs> Aa, oradaki domuz da öyle lan. Bari biraz tıkınayım.
Ee, baltam oldu bu savaş.
Sen ne pişiriyorsun ha potato? Şurada şuraya gidelim ya.
Ben düzenliyorum abi.
Tamam düzenle. Vay be.
Ne diyordun?
Değişik değişik yerler var. Abi şu kaleye gitmiştik. Ne zordu ya.
Sen var mıydın o zaman?
He? Aha. Ama video çekmiyorduk.
Aynen.
Sadece oynuyorduk.
Ee,
Öyle. Şey de çekeceğiz. Neydi lan?
düzenleme yerlerini hızlandıralım istersen şimdilik.
Ne?
Hızlandıralım.
Neyi?
Bu yerleri.
Ne yapıyoruz ki biz şu an?
He?
Ne yapıyoruz ki biz şu an?
<laughs> Ne diyorum ya?
Ay sen neyi düzenliyorsun ki?
Hani chestleri falan düzenliyoruz ya, hızlandıralım.
Ha, tamam o zaman. Tamam. Bizim konuşmalarımız da küçük küçük olacak mı?
Yok, sesi kapatırım.
Tamam.
Yapayım istersen o ses olayını da.
Yap yap. Ha, sesimiz buçuk.
Devam ediyoruz.
Evet. Ben işte taş kastım. Karşı adalara gideceğiz. Şu an onları basamak yapıyorum ki gidelim. Emir ne yaptı? Emir söyle bakayım.
İzlediniz zaten, gördünüz.
<laughs> Ben hiçbir şey yapmadım sana. Hep şarkı söyledim.
Aynen. <laughs> La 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 la.
<laughs> Nasıl olsa sesimiz anlaşılmıyor. Salla. Evet şimdi şuraya gidelim Emir.
Tamam sen blok yaptın mı?
Yaptım.
Onları şey yapalım, basamak.
Basamak, basamak yaptım işte.
Tamam gel oraya gitmeyeceğiz.
Nereye?
Şuradaki burası. Şu mantarlı yer.
Mantarları mı gideceğiz?
Aynen.
Tamamdır. O zaman hemen yol yapalım.
Bu yeri bitirelim, videoyu da bitirelim zaten.
Aynen.
Fazla abartmaya gerek.
Aşağı indik lan. An yukarı çıkarken.
Lavlı yerden zombiler düşüyor.
Oo. Zombiler hayattan bezmiş.
Oğlum.
Ne oldu?
Yuppi. Vurayım mı?
Aynen.
Blok ver de ben de yapayım.
Al.
Of sen ne yapmışsın hacı? Gel hacı şimdi dur.
Şuradan.
Gel benim olduğum yere gel.
Evet. Evet.
Yeter hacı, buradan sonra yükseleceğiz.
Bunda da çok az yükseliyor ya.
Böyle merdiven yap işte.
Ah. Şimdi. Sen yap bakalım. Doğru. Ben bu tarafa yapayım, sen bu tarafa yap.
Aynen.
Bakayım.
Ne kadar yüksek yapacağız?
İşte nereye gidiyor? Tamam, neden koymuyor? Ha. Bam. Bam.
Blok yetmezse ne yapacağız? Ki yetmeyecek.
Ha? Yetecek ya.
Başka yolu yok.
Yetti zaten oğlum, görmüyor musun? Ne yapıyorsun lan? Kafayı yedim. Oğlum ne yapıyorsun?
Tasarruflu kullan.
Hemen. Hadi hadi.
Sen okçular bakıyor mu diye bak.
Şurada bir okçu var, dur. Vur, vur, sana vurmaya çalışıyor. Burada skeleton spawnları var. Ha, vurdum. Of ne koydum ba. Oo şuraya bak. Aa kaf bu ne lan, kafalarına şey takmışlar. Baksana bir zombilere.
Gördüm gördüm.
Aa birisini düşürdüm. Oha. Birisini düşürdüm, on kişi çıktı. Aa, herkes herkesi ittiriyor bak. Vurduğum düşüyor lan.
Benim çok az basamağım kaldı.
Abi benim kazmam yok. Senin var değil mi?
Var.
Hemen.
Saldırıcı. Bekle. Okla şunları bir püskürtelim. Hadi saldırıyorum. Allah.
Aa, düştüm. Bak.
<coughs> T P at.
Tamam.
At.
Abi zombi bana havada bir çakmış.
Uf.
Roşat attı ya. Taipei, Taipei. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Oo, şurada şeyciler, okçular var. Ha şurada mı şey? Ha şurada herhalde. Ya!
<laughs>
Ya abi vurdu ya. Sen de mi düştün?
Uf. Yok.
Tamam. Abi! Ya sen niye vuruyorsun abi?
<laughs> Abi yemin ederim önüne geçti.
Abi ya.
Abi bence burayı öbür bölümde yapalım. Zaten iki bölüm çekeceğiz ya.
<laughs> Tamam. Bitiriyor muyuz?
Ee, evet.
Tamam. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.